Öncelikle çok teşekkür ederiz sizlere. Ee, buraya kadar gelip de bizleri göster vatandaşa tanıttığınız için. Vatandaşa böyle tarhanamızı çekiyoruz. Şu biber makinemiz, bu salça makinelerimiz yani şu domates makinemiz çekirdeğini ayıklıyor. Aynı zamanda kuru biber makinelerimiz dışarıda. Vatandaşa bir hizmet vermekteyiz. Yani küçük esnaf da olsak vatandaşın işini bitirmekteyiz. Makinelerimiz bütün Sağlık Bakanlığı'nın onaylı. Böyle temiz temiz uğraşıyor. Böyle e, çok şükürler olsun Rabbime. Ufak tefek bir şeyler kazanıyoruz. Böyle tarhanamızı da çekiyoruz. Böyle ufak tefek tarhanalarımız geliyor. Şimdi buna başladık. Bak tarhanayı böyle evde şey kaynatırlar. Yoğurmayı bizim makinelerimiz yapıyor. Böyle tarhanayımızı da işte vatandaş böyle getiriyor. Hanımefendiler yoğuruyorlar. Yoğurmadan makine yoğuruyor sadece. Güzel güzel böyle temiz temiz şey yapıyoruz yani. Ee, dün işte beni bir bayan aradı. Dedi ki böyle böyle bir tarhana çeker misin? Biz de dedik işte bundan iki yıl üç yıl önce. Evet bir bakalım denedik. Onlar da çok memnun kaldı. Memnun kaldığı için de sürekli devam ediyoruz. Böyle geliyorlar bayanlar işte tarhanalarını çekiyorlar. Kuru biberlerini çekiyorlar. Ee, çok da memnun kaldılar. Devam edip gidiyoruz yani. Başka yerde çeken var mı onu bilemiyorum. Yani hanımefendilerin söylediğine göre başka bulamadık dediler. Bugünkü gelen hanımefendiler. Bir burayı tarif etmişler. Biz de işte hizmet vermeye devam ediyoruz.